Deniz merhaba. Dereden tepeden gel. Kıyıdan köşeden gel. Yatağını, yorganını, çeyizini, poğaçanı, gitarını kap da gel. İçimde umutlar koyulduk yollara.
İstanbul Büyükçekmece Çatalca Yolu Caddesi'nde özellikle yaz aylarında yoğun trafikte seyyar satıcılık yapan kırk yedi yaşındaki İrfan Benek farklı tarzıyla dikkat çekti.
Ali'yi gören kızlar Ali'ye yandan bakıyor. Ali onlara yandan bakıyor. Ali...
Benek elinde su şişeleriyle insanlara şarkılar söyleyerek mesai sonrası yorgunlukta gülümsetmeyi başarıyor. Birisi üniversite öğrencisi olan iki kızını okutmak için ek iş yapmak zorunda olduğunu söyleyen adam, mutlu insanlar görmeyi sevdiği için böyle bir satış pazarlama yolu seçtiğini ifade etti.
Bunu e, iki binden bu yana çekirdek satıyordum daha önce. E, oralarda adıyla tadıyla böyle e, bilgilerle doğaçlama yaparak, e, bazı sanatçıların şarkılarını yani böyle değişiklik yaparak, kendim böyle doğaçlama yaparak insanların bakış açılarına, e, kalbin temiz kar gibi, e, yeşerdin bahar gibi, mutluluk mesela rotasını bulamam ortasını, hayat haritasını çizmek senin e, senin e, dir diye böyle.
Efendim peki başka işiniz var mı?
Başka işim var.
Ne iş
Çalışıyorum. Çalıştıktan sonra gelip burada e, çoluğumu çocuğumu okutmak için işte böyle e, iki tane kızım var. Kızlarımı okutmak için elimden gelen bütün müdahaleyi yapmam gerekiyor. Çünkü ben hayatımda yani babam okutamadığı için yani bunu düşündüm.
yapıyorsunuz abi?
Şarkıcılıkta da işte insanların böyle yani güzel mutlu olabilmesi için sabahları böyle e, bazılarına mesela güneş gibi parladığını, böyle ne bileyim yıldızlar gibi doğduğunu, e, insan yaylaya çıktığı zaman yıldızları görür ama şehir hayatına girdiği zaman ışıkları görür. E, yıldızları görünce başka olur insanın ruhu ama ışıkları görünce ışıklarda fazla kendini böyle e, mutlu hissedemez. Ama insanlar mutluluğu saçan biridir. Ruhlarında böyle geliştirdiği, şarkıları böyle güzel bir şekilde söylenen sözleri dinleyip böyle geniş bir ufkuyla beraber genişletirse insanlar hep mutlu olur. Dalma derin rüya.